Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 2023 yılının ilk altılı ganyan programları için tahminlerimi vereceğim. Bir süredir çok fazla tahminlerimi paylaşamadım. Ancak 2023 yılında gerek video olarak gerekse de kanalımda canlı yayınlarla, kimi zaman da konuk alarak güzel programlar yapacağımızı düşünüyorum. Nasıl başlarsak öyle gider. Bu düşünceyle videolarıma ilk günden startı vermeye karar verdim. 2022 yılında da dönem dönem videolarımızı paylaştık. Aynı zamanda Twitter'da tahminlerimizi paylaştık. Kimi dönem başarılı olduk, kimi zaman başarı gelmedi ama hiçbir zaman iyi niyetimizden ödün vermediğimizi düşünüyorum. Diyerekten lafı da fazla uzatmadan İzmir programı için tahminlerimi paylaşacağım. Evet, şimdi önce yedili plase ayağı için birkaç kelime söyleyeceğim İzmir'de. Şimdi ikinci koşu saatler 15'i gösterdiği zaman yedili plase için startı vereceğiz. Bu koşu şartlı 5 bir mücadele. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte start alacaklar. Koşuya baktığım zaman start alan 6 isim içerisinde en çok göze batan ve en çok kazanma şansı yüksek olan isim tabii ki bana göre 3 numaralı Çağdaş Alaçat, bir joker temsilcisi. Gökhan Gökçe ile start alacak. Yarışlarına baktığım zaman koştuğu rakiplerin bu rakiplerden daha iyi rakipler olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda performans olarak da rakiplerinden daha iyi performansa sahip olduğunu görüyoruz. Bu nedenlerden dolayı İzmir'de yedili plase ayağında 3 numaralı Çağdaş Alaçat'ı banko olarak önereceğim. Yarışın gidişatına baktığımız zaman yarışı muhtemelen ön grup içerisinde takip edecektir. Düzlükte de uygun grupta ağırlığını koyarak kazanması en doğal sonuç. 3 numaralı Çağdaş Alaçat'ın Gökhan Gökçe idaresinde son işi de güzel. Kazanmaması için hiçbir neden yok. Dedik, banko olarak önerdik yedili plase ayağında. Geldik altılı ganyanın ilk ayağına. Handikap 14 mücadele. 1900 metre kum pistte gerçekleşecek. 3 yaşlı Arapların mücadelesi. Şimdi koşuya baktığım zaman burada önemli bir detay var. Evet, bu isimler bugüne kadar performanslarını gösterdiler ancak 1900 metre mesafede olması bu koşunun en kritik, en dikkat çekici detay. Koşuya performans bazında baktığımız zaman iki isim ben buradayım diyor. Kim bu iki isim? Bir tanesi 2 numaralı Ask the Legend, diğeri de 3 numaralı Glory Box. Koşu içerisinde kilo farkları var, evet. Ancak bu kiloları tolere edebilecek performansları gösterdiklerini düşünüyorum. Örneğin Ask the Legend son yarışında şart 3 mücadeleyi adeta gövde gösterisi yaparak 8 boy farkla 1.29.20'lik dereceyle kazanmıştı Starman önünde. Ben o koşusunu çok beğenmiştim. Şimdi mesafe uzuyor ama bir Papa Clem temsilcisi Ask the Legend. Yani bu mesafeyi yapar mı? Yapabileceğini düşünüyorum işin açığı. Zolomum'un kardeşi. Yani bakacağız, göreceğiz. Gidişat avantajı var. Her şeyden önce bundan da bir söz etmemiz gerekiyor. Yarışın gidişatına baktığımızda yarışı ön tarafta kabullenecek isimlerden bir tanesi Ask the Legend. Muhtemelen 2-3 gidip düzlükte ağırlığını koyarak koşuyu kazanması en doğal sonuç. Şöyle 5-6 gidip 4-5 gidip ortalarda yarışı takip edip onu ciddi seviyede sıkıştırabilecek bir isim var. Kimden söz ediyorum? Glory Box, yani Sydney Sandy yavrusu. Son işi 849 gayet iyi. Son performansı 1.28.20, yine çok göz dolduran bir performansı var. Yani normal şartlarda yarışın ben bu iki isim arasında cereyan etmesini bekliyorum. 2-3 bana göre bu koşu için, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı için yeterlidir ama dediğim gibi mesafeden dolayı sizin de mesafeyi çıkarabileceğini düşündüğünüz bir isim varsa eklemenizi öneririm. Diyerekten Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyorum. Maiden mücadele 4 yaşlı Araplar 1600 metre kum pistte start alacaklar. Şimdi arkadaşlar neticede maiden bir yarış ancak çeşitli faktörlerden bahsederek ben de çıkan sıralamayı sizlere sunacağım. 2 numaralı Cebe Alp'le başlayacağım. Özcan Yıldırım tercihi var. Bir kulvardan çıkıyor. Bir kere orijini bu gruba, bu rakiplere çok fazla. Özgün Sunet benim çok Yani dikkatimi çeken bir orijin oldu. Derviş Bey, Şenalp, Akdeniz Rüzgarı gibi kum pistte kendini ispatlamış isimler. Bilhassa Derviş Bey'in kardeşi Cebi Alp. Yani evet, bir arası var. Zaten arası olmasaydı Cebe Alp'i bu grupta net banko olarak önerebilirdim ama işte verdiği ara bir acaba dedirtiyor. Yine de bana göre bu grupta net bir şekilde favoridir. 3 numaralı Koca Yusuf'la devam edeceğim. Son ikinciliği iyiydi. Berkay Efe temsilcisi 1.40.98 gibi güzel bir bu grup için diyelim, güzel bir dereceden ziyade bu grup için yeterli bir derece desek daha doğru olur. Yapmış bir isim Koca Yusuf. 10. ayın 29'unda start almıştı. Ben ikinci şansı verdim ancak 2 numarayı dediğim gibi grubun çok önüne koyuyorum. 8 numaralı Varlıklı Şah'la devam edeceğim. Kapalı gözlük, dilbağ takısı, kulaklık çıkarıldı. Bu detay önemli. İdman pistindeki işleri güzel. Bekleme yarışı yapacaktır. Sonlarda ağırlığını koyabilir. 1 numaralı Aslan Tepesi diyeceğim sonrasında. Son iki yarışı aldatmasın. Son koşusu grup mücadeleydi. 1601 54 74 bir derecesi var. Favori önerdiğim isim eksik koşarsa sürprize imza atabilir. 9 numaralı Yalnız Ay. Yani son ikinciliği fena değil. Anne hattından Angora yavrusu annesi Ayçiçek. Angora'da benim çok beğendiğim isimlerden biriydi. Babası Yalnız Efe. Yine ciddi başarılara imza atmış bir isim. Yani şöyle bir baktığımız zaman kuponlarda bana göre yer verilmeli. Sonrasında 5 numaralı Sayışman son ikinciliğinde kıvama geldiğini gösterdi ve son olarak açıkçası çok fazla şans vermesem de bu kadar at yazmışken yazılır. 7 numaralı Uzun 1. Ya ben bir çizgi koyacağım. Küçük oynayanlar için şöyle 30 lira, 35 lira, 40 lira civarında oyun yapanlar için 2 numaralı Cebe Alp'i banko önerebilirim. Ancak oyunun tamamı zaten 250-260 civarına geliyor. Biraz daha geniş oynayanlar burada 2, 3, 8, 1, 9, 5, 7 sıralamasını değerlendirebilir. Dedikten sonra İzmir'de Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. Kısa vade 6 mücadele. Özgün koşusu 4 yukarı Arapların 1600 metre kum pistteki yarışı. Şimdi arkadaşlar burada yarışın sürate binme olasılığı bende fazla. Bu nedenle 3 numaralı Güvendik'le başlayacağım. Özcan Yıldırım'la sonlarda ağırlığını koyup kazanması muhtemeldir. Koşunun net en fazla şansa sahip ismi. 8 numaralı Sille Tokat'la devam edeceğim. Kadir Tokaçoğlu'yla start alacak. 5 yaşındaki bu isim bana göre en ciddi rakip olur. Sonrasında 9 numaralı Taçsız Kral. Yani birkaç ön tarafta giden yarışı süratlendirecek isim var ama onların arkasında da bekleyip düzlükte ağırlık koyabilecek kalibrede bir isim. Kum pistte performansı tartışılmaz. 3. sıradan yazdım. Daha sonra 6 numaralı Pergamon diyeceğim. Eküri avantajlı bir isim. Her ne kadar ön tarafta gidecek isimlerin olması bir nebze beni bu isme karşı ön planda tutmamı engellese de yine de kuponumdan çıkaramadım. Açıkçası çekindim. Ve son olarak 1 numaralı Akkuş Bey diyeceğim. Eğer ki favoriler eksik kalırsa bilhassa Güvendik kendine şans yaratabilir. Oymak Bey temsilcisi olduğunu unutmamak gerekiyor. Sözün özü bir çizgide çekebilirim. 3-8-9'dan sonra 3-8-9 rakiplerinden biraz önde. Hani şöyle küçük misli 15-20 liralık oyunlara 3-8-9 da geçebiliriz. Normal oyunlarda 6 ve 1'i de kuponumuza yazalım diyeceğim. Geldim günün 4. ayağına. Üçlü Ganyan'ın başlangıç ayağı handikap 14 mücadele 1400 metre kum pistte gerçekleşecek. 4 yukarı Araplı, pardon 4 yukarı İngilizlerin yarışı. Burada 6 numaralı Lady Miram. Yani orijini muhteşem. Torok Kızım Melike. Hazırlıkları çok iyi. 4 kul var Özcan Yıldırım. Yani Özcan Yıldırım'dan bir şov gelebilir yılın ilk gününde. Çok şanslı isimlere biniyor. Net bir şekilde yarışın favorisi. 1 numaralı Follow the Leader. Son yarışları da kazanacak kıvama geldiğini gösterdi. 61 kiloluk sikleti ve Mürsel Kayış'la start alacak olması birazcık kafamı kurcalasa da yine de performans olarak değerlendirdiğimde ikinci şansı verdim. 5 numaralı Another Love Nevzat Avcı ile kuponlarımızda mutlaka bulunduralım. Sonrasında Bursa'da kazandığı yarıştan sonra 1 beşincilik 1 sekizincilik elde eden bu kez Mustafa Çiçek tercihli 7 numaralı Sultan Selim ve orijinini beğendiğim Agresivio Escuela 8 numaralı Princess Melita son olarak şans vereceğim isim. Yani sözün özü 6, 1, 5, 7 ve 8 4. ayaktaki benim sıralamam dedim ve geldim günün 5. ayağına. 2000 metre kum pist, 5 yukarı Araplar. Arkadaşlar burada net bir şekilde kazanmasını beklediğim bir isim var. Koşunun gidişatına da şöyle bir Baktığım zaman muhtemelen yarışı Gökçe Star, Dirlik, Adamım gibi isimler süratlendirecek. Keza Naldöken Bey de koşuyu ön tarafta kabullenebilen bir isim. Yani bu gidişatta hem son performansları hem de gidişat avantajıyla güzel bir bekleme yapıp kazanmasını beklediğim isim Ildırlı ve programdaki en güvendiğim Bankom Ildırlı. Son yarışında biraz ben jokey hatası olduğunu düşünüyorum. Bir ara itmeye başladı düzlüğe doğru. Sonra tekrar tuttu, tekrar düzlükte çalıştı falan. Tam timingini ayarlayamadığını düşünüyorum o gün için Akın Sözen'in. Bu kez Mehmet Kaya idaresinde kazanmaya en yakın isimdir ve Ildırlı'ya güvendiğimi belirtmek istiyorum. Banko olarak önereceğim 5 numarayı sizlere. Geldim günün son ayağına İzmir'de. Şimdi son ayağa bakacağız hemen. Günün 8. koşusu şartlı 3 mücadele 1600 metre kum pistte gerçekleşecek. Yani açıkçası bu kadarı biraz fazla <laughs> diyebilirsiniz ama gene Özcan Yıldırım diyeceğim. 4 numaralı Minigun son performansı çok iyiydi. Ritmini bulduğunda arka arkaya çok etkili performanslar gösterebilen bir isim. Yarışın son metrelerinde mutlaka ağırlığını koyacaktır ve kazanmaya en yakın isim. 4 numaralı Minigun. 7 numaralı Keş Eskin. Şimdi bu isimle ilgili şöyle bir parantez açacağım. Koştuğu son dönemdeki performanslar, işte ikincilikler var, dördüncülükler var. Bana göre potansiyelinin %30'u %40'ı bile ancak diyebiliriz. Gerçek gücünü sahaya koysa çok farklı bir performans izleyebiliriz. Bu grupta da zaten çok şanslı olur. Yine olacaktır. İkinci sıradan yazdım. 2 numaralı Tevazu. Çim kum ayırmıyor. Gayet etkili yarışlar yazıyor. Torok Pallina çok da güzel bir orijin. 6 numaralı No Regret. İlk yarış hayatına başladığı vakit çok çok büyük beklentiler olan bir isimdi ve iyi de başladı. Çok umut vaat eden yarışlar da yaptı. Ancak sonrasında bir geriye gitti. Şimdi tekrar sağda bu grupta elbet yazacağız. Ve 10 numaralı Ada Kızı gerek kilo avantajı gerekse de zaman zaman iyi rakipler yanında iyi performanslar göstermesiyle 10 numaralı Ada Kızı'nı da yazdım. 4, 7, 2, 6 ve 10 benim bu koşudaki sıralamam.
Deyip İzmir yarışları için tahminlerimi noktalamadan önce videoları beğenmeyi, altına yorum bırakmayı, videoların devamını için unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah sık sık videolarımızla kanalımızda sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.